Evet arkadaşlar, biz bugün barıştan konuşacağız. Evet, barış şu demek. Barış ülkelerin bir arada olması ve dünyaların barış içinde yaşamaları demek. Barışı anlatabilmek için tek bir kelime söyleyebilirim. Dünyanın temiz olması. Mesela dünya temiz olursa barış olur. Barış olursa mutluluk olur. Mesela insanlar dışarıda protestolar yapıyor. Niye? Barış için. Ama savaş çıkıyor. Savaş olunca da barış olmuyor. O yüzden de iki şey de kötü. O yüzden de şimdi barış iyi bir şey. Hem de çok iyi. Hatta Barış arkadaşımda bir arkadaşım var. Barış'ı çok seviyor. Yani kendini sevmiyor. Diğer Barış'ı seviyor. Evet. Evet, barış çok iyi bir şeydir.